Merhabalar, bugün sizlere geniz, geniz etinin tedavisinde eğer iltihaplı ise antibiyotik tedavisi, alerjik hastalarda alerji ilacı ve kortizonlu burun spreyleri ile tedavi edilmeye çalışılır. Tedaviyle küçülmeyen ve çeşitli rahatsızlıklara sebep olan büyük geniz etinin kesin tedavisi ise ameliyatla alınmasıdır. Geniz eti ameliyatı genel anestezi altında yapılmaktadır. Ağız içinden girilerek yapılır ve dışarıdan herhangi bir cilt kesisi olmaz. Ameliyat yaklaşık otuz dakika sürer ve hasta ameliyattan birkaç saat sonra sıvı gıdalar almaya başlar. Bu süreçte herhangi bir sorun olmazsa aynı gün taburcu edilebilir. Sonraki günlerde boğaz ağrısı, ağız kokusu olabilir fakat birkaç gün içinde iyileşme gözlenir. Herkese sağlıklı günler dilerim.